Bu halini çok iyi hatırlıyorum. Bence ben seni kesin bu kıyafetinde görmüşümdür.
Olabilir.
Anladım. Ne konuşacaksan konuş diyorsun galiba.
Yani merak ettim, ne oluyor?
Kerim, ben aslında özür dilemek için geldim.
Özür mü?
Yani bence ben sana çok haksızlık ettim. Sırf kendi korkularım yüzünden seni hiç kendime yaklaştırmadım, ittim. Sen de doğal olarak benden uzaklaştın. E, öyle olunca ben daha çok kızdım. Ya, kısacası çocukça davrandım.
Çok şaşırdım şu an. Beklemiyordum yani. Nereden çıktı peki bunlar?
Ee, annemleri polis aldığında. O gün en çaresiz anımda yanımda sadece sen vardın. Tabii ben yine bağırıp çağırarak her şeyi mahvettim ama...
Yo, haklıydın. Yani kızmakta haklıydın. Benim de hareketlerim anlaşılır değildi.
Kerim, biz ne ara böyle olduk?
Nasıl?
Şirkette iki farklı taraf gibiydik. Yani beni yanlış anlama. Tabii ki senin yerin Hazal'ın yanı.
Benim yerim hiçbir yer değil. Yani bazen bu dünya bile bana dar geliyor. Amerika'dayken buraya gelmek için can atardım. Şimdi evim dediğim yer bile yabancı geliyor bana. Duru.
Söyle.
Tek değişmeyen şey ne biliyor musun? Sana bakarken gördüğüm o küçük masum kız çocuğu. Hani fotoğraflara bakıp beni hatırladığını söyledin ya. Ben seni hiç unutmadım. Unutamam da.
Kahve mi içsek?
Kahve, kahve tamam. Ee, çok aptalım ya, sormadım da sana. O zaman ben kahve hazırlıyorum. Sen geç otur şöyle.
Tamam. Benimki sade olsun.
Tamamdır.
Bu değil. Heh, tamam.
Duru.
Hazal için.
Duru. Sen ne yapıyorsun burada?
Ben odanı merak ettim. Hem belki yeni fotoğraflar bulurum diye düşündüm.
Geçti mi merak?
Çok güzelmiş.
Annenler mi?
Yok, onlar kapı çalmasın. Melike Hanım.
Kerim, e, e, kusura bakma böyle bir anda geldim ama evde olduğunu öğrenince bir konuşmak istedim seninle. Müsait misin?
Ee, bir misafirim vardı aslında ama.
Ya, iyi, tamam o zaman kusura bakma. Başka zaman konuşuruz.
Kerim.
Misafirin Duru muydu?
Ya biz şu kahve içme işini sonra mı yapsak acaba? Benim vakfın toplantısına katılmam gerekiyordu da tamamen aklımdan çıkmış. O zaman sonra görüşürüz.
Şimdi müsaitsin herhalde, konuşabiliriz.